Ufku görülmeyen bir pamuk denizi Söke. Tarımın cenneti. Toprağına tutkun çiftçiler atalarından öğrendikleri pamuk ziraatını sürdürüyor. Eskiden saçma ekilip öküz çiftleriyle sürülen pamuklar ellerle hasat ediliyormuş. O günler çoktan tarihe karışmış. Sökeli çiftçiler teknolojiyi doğru kullanarak ovanın tamamını işlenir hale getirmiş.
Kendimizi tamamen pamuğa entegre ettik. Bugün biz pamuk ekmezsek çok buğdayı ve işte ayçiçeğini, mısırı ekebilecek, yetiştirebilecek kapasitedeyiz ama bizim sevdamız pamuk. Sevdiği kişiyle nasıl içli dışlı oluyorsa biz de pamukla içli dışlı olduk. Bizim ovamız atar damarı Büyük Menderes. Biz Büyük Menderes deltasında pamuk üretiyoruz. Bizim için yani diğer çiftçilerle bir kefeye koyulsa biz zaten 1-0 veya 2-0 önde başlıyoruz bu işe. Çünkü topraklar çok bereketli, çok kıymetli topraklar. Bizim topraklarımız da pamuğa çok uygun. Pamuk için bayılıyor topraklar. Biz yıllarca evlatlarımızı buradan baktık. Bu bir tohum attık, karşısında daha fazlasını aldık.
Sökeliler pamuktan asla vazgeçmiyor. Üretimin devam etmesi için her gün aynı heyecanla soluğu tarlalarında alıyorlar. Büyük Menderes'in sabırla taşıdığı alüvyonlu toprak, pamuğun yetişmesi için her şeyi sunuyor.
Sürdürülebilir tarım için bunu evlatlarımıza aşılamamız lazım. Nasıl aşılayacağız? Hepsi üniversite mezunu evlatlarımız ama biz bunu aşıladık evlatlarımıza. Hepsi geldi ovada çalışıyorlar şimdi. Üretim yapıyorlar. Memlekette artı bir KDV yaratıyorlar. Pamuğu üretiyorlar. Siz işinize sevdalısınız, siz işinize sımsıkı sarılıyorsanız, evlatlarınıza bu işi sevdiriyorsanız, eşinize bu işi sevdiriyorsanız bu iş alır başını gider. Allah'a şükürler olsun ki evlatlarımıza da pamuğu sevdirdik, tarımı sevdirdik.